Efendim merhabalar. Bu haftaki durağımız Koca Mustafa Paşa olacak inşallah. Yolda yolculuğumuz sürerken hemen vatandan Bezmialem'i geçtikten sonra sağda efendim Kaptan Sinan Paşa Camii'ni gördüm. Ezan okunmuştu işte 10 dakika önce efendim. Hem dedim bir soluklanayım hem de namazımı kılayım diye. Bu cami-i şerif de gerçekten çok hoşuma gitti. Küçük, kutu gibi cami. Derlesen toplasan 100 metrekare civarı falan. Şimdi istikametimiz Koca Mustafa Paşa olacak. Sümbül Sinan Efendi olacak. Yukarı tavan ahşap. Genelde ahşap tavanlı camilerin tarihi çok eski oluyor. Eski camilerde ahşap tavan kullanılıyor. Efendime söyleyeyim. Herhalde bu cami de eski olsa gerek ama yapıya baktığım zaman daha yeni malzemeler var. Yani yeni malzemeler kullanılmış. Birazcık gezelim. Camimizin giriş kapısı. Hazır kimse yokken güzel güzel çekimlerimizi yapıyoruz.
Şimdi çekimlerimiz devam ederken böyle bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi Allah'a şükür namazlarımızı kılıyoruz. Namazlarımızı kıldığımız için Allah da dualarımızda da zaten belirtiyoruz. Allah da bizi bugüne kadar sağlıktan, sıhhatten ayırmadı. Çok şükür. Efendime söyleyeyim. İnşallah namazlarımızı düzenli bir şekilde devam ederiz, devam eder, kılarız. İnşallah dualarımızda da hep o yönde. Allah bütün ümmeti Muhammed'i sağlıktan, sıhhatten ayırmasın inşallah. Bir başka videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın efendim.